İlk olarak deprem bölgesinden haberlerle başlıyoruz. Kahramanmaraş merkezi depremlerde yıkılması sonucu yüzlerce kişinin yaşamına mal olan Hatay'daki Rönesans sitesinin mühendislerinden biri daha tutuklandı. Belirtelim, bu arada soruşturma kapsamında Rönesans Rezidans'ın müteahhiti ve yapı denetim sorumlusu da daha önce tutuklanmıştı.
Orada diyorlar Hatay Spor'dan oturan varmış, savcılar varmış, bilmem kimler var.
Cennetten bir köşe sloganıyla pazarlandı. Hatay'ın en lüks sitelerinden biriydi. Depremde yerle bir oldu. Sorumlulardan biri daha tutuklandı. Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı Deprem Suçları Soruşturma Bürosu, altı Şubat depremlerinde yıkılan binalara ilişkin soruşturmalara devam ediyor. Hatay Antakya Ekinci Mahallesi İnönü Bulvarı'nda iki bin on ikide yapılan ve depremde yıkıldıktan sonra yüzlerce kişiye mezar olan Rönesans Rezidans sitesinin mühendislerinden E D hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Şüpheli gözaltına alındıktan sonra çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Rönesans sitesinin yurt dışına kaçmaya çalışırken İstanbul Havalimanı'nda yakalanan müteahhidi Mehmet Yaşar Coşkun on bir Şubat'ta, sitenin yapı denetim sorumlusu Ali Onur Çinçioğlu ise yirmi bir Mart'ta tutuklanmıştı.